Etkin bir performans gösteriyorlar. Ama şöyle bir tuzakları var. Siz o boşlukta döner aletin avantajından yararlanarak istediğiniz noktaya gidebiliyorsunuz. Şimdi bir şekillendirme yapıyorsunuz. Döner aleti dümdüz soktuğunuz zaman, dümdüz, kanal aletini dümdüz soktuğunuz zaman döner alet oraya kadar gidebiliyor. Ve bunu da bir doldurma tekniğiyle destekleyebiliyorsunuz. Gerek tek kol, tek kolla doldurabilirsiniz. Bir teknik. Ben taraftarı değilim ama bir teknik. O açılı konlar. Veya lateral kondansasyonla doldurabilirsiniz. Siz yarattığınız boşluğu, döner aletin yarattığı boşluğu kolaylıkla doldurabilirsiniz. Ama temizleyemezsiniz. Kanalı tam olarak temizlemiş olmazsınız. Kanalı temizlemek için siz sadece bir boşluğu açıp dolduruyorsunuz. Kanalı temizlemiyorsunuz. Temizlemek için aksesuarlara ihtiyacımız var. İşte bu döner aletin bu yolda ilerlediği sırada bütün duvarlara temas etmesi. Bununla birlikte irigasyon, bununla birlikte bunu destekleyen bir kalsiyum hidroksit antisepsisi. Bununla birlikte doğru bir doldurma tekniği. Yani bir yolumuz açılıyor ama biz ona bir gütayla iyi radyo opak bir sealer'la dolduruyoruz. Bakıyoruz kanal tedavisi olmuş. Apikale kadar istediğimiz boyutlarda. Başka bir hekim arkadaşımız radyografi çektiğinde hiçbir şekilde sizi karalayamayacak boyutlarda ama hastada şikayetler devam ediyor. İşte biz sadece yolumuzu açtık. Tam olarak temizleyemedik. Döner aletlerin böyle bir tuzağı var. İşlerimizi kolaylaştırıyor ama öyle kolaylaştırıyor ki bir de kanal tedavisi var. Bir de endodontinin prensipleri var. Tamam, mekanik olarak çok kolay olabilir ama bir de endodontinin oturmuş prensipleri var. Yıllardan beri uygulanan prensipleri var. Bu döner aletlerin bazen özellikle fakülteler de dahil olmak üzere bazı diş hekimi arkadaşlarımızı yoldan çıkardığına şahit oluyoruz. Sadece yol açılıyor. Bir tane gütayı koyuyorlar. Bitti. Destekleyici tedaviden uzak. Ama birisi radyografi çektiği zaman ne oluyor? Gerçekten istenilen boyutlarda, tatmin edici boyutlarda ama bizim istediğimiz şey değil. Bizim istediğimiz şey döner alet hangi sistemi uygularsanız uygulayın, bunun irigasyonla ve çevresel şekillendirmeyle desteklenmesi. Perfore iğneler dediğim gibi güvenli bir size bakın lateral kanal, lateral kanal. Hasta 75 yaşında lateral kanal. Bir sistemden bahsediyoruz. Bir tüpten bahsetmiyoruz. Bir sistemden bahsedince mekanik olarak bizim ulaşamadığımız yerlere mutlaka birilerinin gidip bizim işimizi görmesi lazım. Bu da irigasyon.
Bunu da daha etkin sağlayabilmek için, daha da apikale kadar gidebilmek için, daha güvenle, apikalden taşmayacak şekilde gidebilmek için perfore iğneler kullanmak zorundayız en basitinden. Döner aletler tabii bazı bizim ellerimizle yapamadığımız gerçekten endikasyonunda zorlandığımız, bu hastada bu varsa mekanik olarak, manuel olarak belki yapamayız, zorlanırız dediğimiz vakaları da kolaylaştırıyor. Epidermolizis bullosa. Her yeri kanıyor. İnanın her yeri kanıyor. Aynaları gazlı bezlerle destekleyerek, tamponlayarak sokabiliyoruz. Dokunduğunuz her yer kanıyor. Bununla elle şekillendirmeniz çok mümkün değil. Burada siz elle çok şekillendiremeyebilirsiniz. Gidip sizin parmağınızın yerini görecek, görevini görecek, ödevini görecek bir döner aletle arka bölgelere ulaşabilirsiniz. Hastayı sabite taşıyabiliriz ve hastayı hayatı boyunca bu 5 dişten, biliyorum belki burada sabit ne kadar sağlıklı ama en azından bu 5 dişle hayatı boyunca çiğneme yapmaktan kurtarabiliyoruz. Bunu döner aletsiz kimse yapamaz. Benim böyle bir iddiam var. Burada ne kadar iyi hekim olursanız olun, bunu döner aletsiz kimse yapamaz. Hayatımızı kolaylaştırıyor. Füzyon 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunu manuel olarak şekillendirmek istemiyorum. İsterseniz kapatalım. Döner bir aletle hayatımı kolaylaştırmak istiyorum. Karmaşık kök konfigürasyonları. Bir üst azının, üst büyük, birinci büyük azının meziobukal kökü. 1, 2, 3, 4, 5. Döner aletleri bunlarda kullanmak istiyorum. Döner aletleri doğru prensiplerle kullanırsam zamanımı hasta başında harcamaktan kurtulabilirim. Tabii ki genel prensiplerin dışında bir de sınıflamaları var. Nikel titanyum döner aletler 3 ana sınıfta sınıflanabilir. Birincisi çok özel tasarımlar. Ülkemizde çok kullanılmıyor. Lightspeed sadece Amerika'ya özgün. Belki Amerika'ya özgün ama bilmiyorum. Japonya'da falan kullanılmıyor ama biliyorum ki Türkiye'de çok kullanılmıyor. Avrupa'da da çok kullanılmadığını biliyorum. Lightspeed. U shape bir döner alet. Gates Glidden'a benziyor. Kanal Master U, Wiley ve Senia'nın Kanal Master U sisteminden esinlenerek üretilmiş bir döner alet sistemi. Son derece geniş bir alet opsiyonu var. Sanırım 20'lerden başlıyor. Çok yüksek numaralara kadar çıkabiliyor. Lightspeed'i Amerikalılar çok seviyor, çok kullanıyor.
Konik sistemler var. Örneğin Dentsply'ın Profile'ı, Micromega'nın 642'si ve özel tasarımlar var. Konik sistemler sıklıkla kesici kenarları birbirlerine eşit oranda yükselen sistemler. Özel tasarımlar biraz daha farklı. Bu en önemli temsilcisi FKG'nin R'si. İki sarmal bir düz, iki sarmal bir düz. Döner aletleri radyal yüzeyli ve kesici kenarlı olmak üzere de ayırabiliriz. Radyal yüzeyli aletlerin en büyük temsilcisi profile. Burada rake açısı gibi bir kavram giriyor. Rake açısı gibi bir kavram giriyor. Profile aynı zamanda tork kavramını sistemimize, endodonti hayatımıza yerleştiren sistemlerden bir tanesi. Çünkü bakın bir yüzey var. Bu yüzeyi çevirmek için de bir kuvvete ihtiyacınız var. Bir torka ihtiyacınız var. Eğer bu yüzeyi normal bir mikromotor gibi bir sistemle çevirirseniz bunu birinci dakikada durur. Çünkü neydi? Belirli bir birim yol alması için bir döner aletin uyguladığınız kuvvet tork kavramı olduğu için torku yüksek tutarak bunu devri düşük tutarak bu aleti kullanma şansımız var. Radyal yüzeyde olmasının rake açısıyla ilgisi var. Şöyle bir ilgisi var. Rake açısı denilen şey şu. Bunu defalarca duymuşsunuz ve görmüşsünüzdür. Rake açısı bir kesici bıçağı aşındıracağımız yüzeye, keseceğimiz yüzeye geldiği açı. Eğer bu açı geniş açı olursa rake pozitif diyoruz. Ekskavatör gibi düşün. Klasik bir ekskavatör sistemi. Rake pozitif. Parça parça kaldırıyor. Ama radyal yüzeylerde rake açıları şöyle deniyor. Ya negatif ya sıfırdır deniliyor. Yani genel olarak radyal yüzeylerde ya negatif ya sıfırdır deniliyor. Rake açısı sıfır veya negatif olduğu zaman avantajları şöyle dile getiriliyor. Birincisi rake açısı sıfır olduğu zaman deniliyor. Agresif olarak kesmediği için vidalanma engelleniyor. Kaptırmıyorsunuz aleti. Vidalanmayı engelleyebiliyorsunuz. Vidalanmayı engellediğiniz zaman bununla birlikte alet daha kanal içerisinde merkezleme durumunda kalarak, merkezde kalarak transportasyon oranı düşüyor. Kanal anatomisine, Schilder'in bahsettiği kanal anatomisine uyumluluk daha yüksek seviyede ve kesici de kenarlar desteklenebiliyor. Bir